Hataylı kardeşlerim, sizleri, sizlerin şahsında bütün Hataylı kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerimi bir kez daha iletiyorum. Hatay'ımız önce Kahramanmaraş, Pazarcık ve Elbistan depremlerinde, ardından Defne ve Samandağ depremleriyle birlikte gerek merkezde, Antakya'da, Defne'de, Kırıkhan'da, İskenderun'da, Samandağ'da birçok ilçemizde ağır hasar almış illerimizden bir tanesi ve en son yaşadığımız Defne ve Samandağ merkezli depremlerde de bir kez daha sarsıldı. Hataylı kardeşlerimizin acısını paylaşmak, hem yapılan işleri hızlandırabilmek hem de yeni Hatay'a dair çalışmalarımızı burada istişare edebilmek amacıyla bizzat yerinde bakanlarımızla, milletvekillerimizle, şehrin tüm dinamikleriyle birlikte bir toplantı gerçekleştirdik. Sabahleyin Kırıkhan'daydık. Kırıkhan'da bu manada yoğun yıkımın yaşandığı bir yer. Şu an Hatay merkezdeyiz. Buradan da İskenderun'da yine vatandaşlarımızla bir araya geleceğiz. Depremin ardından 23 gün geçti ve acılarımız hala ilk günkü gibi acı dinmedi, taze ve bu çerçevede de bir taraftan işte burada muhtarlarımızın vefat eden aileleri acılarını bile yaşamadan vatandaşımız için, esnafımız için, Hatay'ımız için ne yapabilirizin gayesiyle ilk andan itibaren devletimiz tüm imkanlarıyla birlikte Hatay'dadır. Depremin yaşandığı 11 ilimizdedir. Askerimizle, polisimizle, sivil ekiplerimizle, jandarmamızla, emniyet birimlerimizle birlikte seferberlik anlayışıyla çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ve bir taraftan insani yardım faaliyetlerini, arama kurtarma faaliyetlerini yürütürken diğer taraftan da vatandaşlarımızı sağlam güvenli alanlara yerleştirmek için çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bugün Hatay'ımızda şehrin kanaat önderleriyle bir araya geldik ve burada kuracağımız yerleşime dair görüşleri, fikirleri, talepleri aldık. Bizle birlikte bu işleri yapacak arkadaşlarımız, bilim insanlarımız da bizlerle beraberdi. İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi dekanımız, yine Şehir Bölge Planlama bölümünden hocalarımız, zeminle ilgili hem jeoloji, hem geoteknik, hem jeofizik uzmanlarımızla birlikte yeni yapılacak yerlere ilişkin burada esnafımızın, şehrin kanaat önderlerinin talepleri alanlarda Amanos Dağı eteklerinde belirlediğimiz zemin olarak sağlam, güvenli alanlarda yerleşim sürecini başlatacağız. Ardından da şehrin içinde şehrin meclis binasını, Ulu Camisi'ni, tüm tarihi ve tescilli yapılarını içine alacak ve bu alanlarla birlikte Asi Nehri'ni, buradaki tüm doğal güzellikleri, yeşil alanları, şehrin kültürünü, tabiatını koruyacak anlayışla ve burada yaşayan Hataylı kardeşlerimizin demografik yapısını, kültürel değerlerini içine alacak bir anlayışla master plan hazırlığına başladık. Bu master planda da şehrimizden bu sürece katkı vermek isteyen herkese kapımızın, gönlümüzün açık olduğunu da burada ifade ettik ve gerek belediyelerimizden, gerek buradaki sivil toplum örgütlerimizden temsilcilerimizle birlikte çalışma grubumuz 7 gün 24 saat esasıyla çalışacak ve Hatay'ımızın altyapısıyla, sanayi alanlarıyla, tarihi ve doğal güzellikleriyle hem kırsaldaki yerleşimini hem buradaki sanayisini, lojistik güzergahlarını da içine alacak anlayışla çalışmalarımızı yürütüyor olacağız. Depremin ilk anından itibaren 85 milyon tek yürek oldu. Hatay'ımız için, deprem yaşanan 11 ilimiz için çalışmalarını yürüttü, yardımlarını yaptı ve aynı anlayışla depremin son anına kadar buradaki güvenli, sağlam yerleşim yerleri inşa edilene kadar da İnşallah hep birlikte çalışacağız ve hep birlikte bu zor günleri atlatacağımızı da burada ifade etmek istiyorum. Tabii bir taraftan da hasar tespit çalışmalarımız sahada fiilen devam etmekte. 11 ilimizde hasar tespit çalışmaları yapılıyor. Hatay'ımıza parantez açacak olursak, Hatay'da Defne merkezli, ardından Samandağ merkezli depremler sebebiyle Yeniden bu alanlarda hasar tespit çalışmalarını yürüteceğiz. Hem Antakya merkezde, hem Kırıkhan'da, hem Defne'de, hem Samandağ ilçemizde hasar tespit çalışmalarında daha önce yaptığımız az hasarlı, hasarsız veya orta hasarlı tespit edilen binalar bir kez daha incelenecek ve yeni hasar tespite göre de ilanlarımızı gerçekleştiriyor olacağız. Tüm Türkiye'deki hasar tespitler bugün itibariyle 4.750.000 bağımsız bölümden oluşan 1.520.000 bina incelendi. Bu kapsamda 582.000 bağımsız bölüm ve 202.000 binanın acil yıkılacak, ağır hasarlı veya yıkık olduğunun tespitini yaptık. Hatay'ımızda da 213.000 bağımsız bölümden oluşan 60.000 binanın yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olduğunun tespitini yaptık. Tabii inşallah hasar tespitlerin tamamlanmasına müteakip net rakamı da ortaya koyacağız ve asrın felaketi dediğimiz Kahramanmaraş Pazarcık merkezli depremde 11 ilimizde 14 milyon insanımızı derinden sarsan depremde yeni inşa çalışmalarını da daha önceki afetlerde olduğu gibi Elazığ'da, Malatya'da, Bingöl'de, Van'da, İzmir'de, Kastamonu'da, Rize'de, Bartın'da nasıl vatandaşlarımıza hamdolsun sözlerimizi tuttuysak aynı anlayışla çalışmalarımızı yapacağız. Şehrimizle beraber yapacağız, vatandaşımızla beraber yapacağız. Onların görüşleri, fikirleri ve önerileri bizim için kıymetlidir, değerlidir ve inşa sürecini, ihya sürecinde onlarla birlikte yapacağız. Tabii bu kapsamda birçok üniversitemizle ortak çalışmalar yürütüyoruz. Bilim insanlarımızla ortak çalışmalar yürütüyoruz ve en doğru yerleşim alanlarını gerek mikro bölgeleme çalışmaları, gerek ayrıntılı jeolojik etütlerimiz ve bu noktadaki en doğru zeminde, en doğru yapı tekniğine göre yapılaşma sürecini yürütüyor olacağız. Bu ay sonuna kadar 14.000 bağımsız bölümden oluşan sözleşmelerimizi tamamlayacağız ve ardından da inşallah etap etap konutlarımızın yapımını yürütüyor olacağız. Biliyorsunuz bu kapsamda Nurdağ ve Islahiye'de Konutlarımızın ihaleleri gerçekleştirildi, inşa faaliyetleri başlatıldı. Bu kapsamda Nurdağı'nda 456, Islahiye'de 399, Kilis'te 645 ve Adıyaman'da 297 olmak üzere 1797 yeni yuvamızın sözleşmeleri imzalanmış, inşa süreçleri başlamıştır. Ardından Adana Sarıçam'da 590, Hatay Altınözü'nde 364, Kahramanmaraş Afşin'de 501, Pazarcık'ta 518, Şanlıurfa Birecik'te 534 olmak üzere 2507 yeni yuvamızın daha sözleşmelerini tamamladık, yapım aşamasına geçtik ve Gaziantep, Araban, Karkamış, Nizip, Oğuzeli, Yavuzeli ve merkez ilçelerinde 400 köy evimizin, Hatay Payas'ta 821, İskenderun'da 492, Malatya Battalgazi'de 599 olmak üzere 2312 konutumuzun inşa süresi, sözleşme süreci başlamıştır. Ve yine Gaziantep'te, Kahramanmaraş'ta, Hatay'da, Şanlıurfa'da, Malatya'mızda toplamda 2663 konutumuzun ihaleleri. Bugün de Diyarbakır, Kayapınar'da 595, Kahramanmaraş Dulkadiroğlu'nda 862, Malatya Doğanşehir'de 349, Osmaniye Toprakkale'de 152 olmak üzere yaklaşık 1958 konutumuzun sözleşme ve ihale süreçleri de bugün itibariyle devam etmektedir. Böylece depremzede kardeşlerimiz için Şubat ayı içerisinde 14.500 konutumuzun yapımına başlamış olacağız ve inşallah hızlı bir şekilde inşa sürecini yürütüyor olacağız. Hedefimiz hasar tespitler çerçevesinde önümüzdeki Nisan-Mayıs ayları içerisinde köylerimizde ve merkezde konut ihalelerimizi, sözleşmelerimizi yöresel mimariye uygun bir şekilde ihalelerini gerçekleştirmek. Gerçekleştirirken de işte bugün olduğu gibi her ilimize bu ziyaretleri gerçekleştireceğiz. Orada şehrin tüm dinamiklerinin görüşlerini, fikirlerini, önerilerini alacağız. Şehrin hocalarıyla, üniversiteleriyle birlikte çalışacağımız bir yol izleyeceğiz. Bu noktada bu anlayışla çalışmalarımızı yapacağız ve inşallah daha önceki afetlerde olduğu gibi Hatay'ımızda da vatandaşımızı bir an önce, bir saat önce, bir dakika önce güvenli sağlam konutlarına eriştirebilmek amacıyla çalışmalarımızı 24 saat esasıyla sürdüreceğiz. Bu noktada dün de yine Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte Adıyaman'daydık. Adıyamanlı kardeşlerimizle beraberdik ve orada da yapım süreçlerini aynı burada olduğu gibi, diğer illerimizde olduğu gibi başlattık ve aynı anlayışla il il, ilçe ilçe vatandaşımızı dinleyeceğiz, taleplerini dinleyeceğiz, isteklerini, arzularını bizim yapacağımız Çalışmalara yön verecek şekliyle dikkate alacağız ve en güvenli, en sağlam alanlara yerleşimleri yapacağız. Tabii bunu yaparken sanayimizi de unutmuyoruz. Sanayimizle ilgili mevcut OSB'lerimizdeki, sanayilerimizdeki yerleşim yerlerine uygunluk, oradaki zeminin kalitesiyle birlikte sanayilerimizin de ayağa kalkması, şehrimizin istihdamının ayağa kalkması amacıyla da bugün de yine istişarelerde bulunduk. Oralarda da gerek geçici yapılanma, gerek kalıcı yapılanmalara ilişkin bakanlığımız her türlü desteği verecektir. Kentsel dönüşüm çalışmalarımız Hatay'da başlattığımız, yine diğer illerde başlattığımız çalışmalarımız da vatandaşlarımızın rızası çerçevesinde yine yürütülecektir. Tabii Hatay merkezi özelinde yapılaşmaya ilişkin aynı yoğunlukla yapılaşamayacağımızı zaten buradaki tüm toplantıdaki paydaşlarımız da bizimle aynı fikirde. Burada da gerekli imar düzenlemelerini yapacağız, gerekli kısıtlamaları yapacağız ve vatandaşımızı da mağdur etmeyecek şekliyle gerek imar transferi, gerek rampa, gerek kamulaştırma yöntemiyle de şehrin içinde yeni toplanma alanlarının açılacağı, Asi Nehri kenarında bir koruma bandının oluşturulacağı ve burada yeni yerleşimin zemine uygun teknolojilerle buradaki kamu binalarında gerekirse her türlü teknolojinin uygulanacağı, bu noktada depremselliğin etkisini en aza indirecek tüm tekniklerin de bilhassa kamu binaları olmak üzere her binamızda uygulanacağını da ifade ediyor. Tekrar Hatay'ımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Tüm depremzede kardeşlerimize başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Allah böyle acı keder bir daha yaşatmasın diyorum. Buyurun Sayın Bakanım, siz de.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, sizleri ve bizleri izleyen değerli vatandaşlarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ben de aynı şekilde Sayın Bakanım gibi öncelikle hepimize geçmiş olsun, milletimizin başı sağ olsun. Vefat edenlere Allah rahmet eylesin. Yaralılarımız var, ona da acil şifalar diliyorum. Burada tabii büyük bir felaketle karşılaştık, büyük bir depremle karşılaştık ve ilk günden itibaren de bütün devletimiz, bütün milletimiz hep birlikte tek yürek, tek yumruk olarak bu mücadeleye başladılar ve sürdürüyoruz. Ve çok şükür olumsuz hava koşullarına rağmen, o günkü bir takım sıkıntılara rağmen, havalarımızın kapanmış olmasına rağmen ve iletişimde bazı zorluklar yaşamış olmamıza rağmen 6 Şubat'tan itibaren bugüne kadar büyük bir fedakarlıkla, büyük bir azimle yapılan çalışmalardan dolayı, herkesin katkısından dolayı şu ana geldiğimiz noktada gerçekten çok önemli mesafeler kat edildiğini hep birlikte gördük, görüyoruz. Ama bu bitti mi? İşimiz bitti mi? Hayır, bitmedi. Önümüzde daha çok işler olduğunu da farkındayız. Fakat gerçekten bu başlangıçtaki o ilk Şoku mütakip yaşadığımız sıkıntıyı çok şükür millet olarak, devlet olarak omuz omuza çalışmak suretiyle yakın işbirliği halinde çalışmalarımızı sürdürdük ve çok ciddi mesafeler kaydettik ve ciddi bir rahatlama oldu. Hem bu il içinde hem ilçelerimizde hem de köyde yaptığımız ziyaretler sırasında vatandaşımızın teveccühü bunu çok açık bir şekilde göstermekte. Ve kalan problemleri de inşallah biraz önce Sayın Bakanımızın da değindiği gibi bunları el birliğiyle beraber çalışmak suretiyle çözeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü burada bir normalleşme söz konusu. Normalleşmeye giden yolda efendim hızla ilerleyip bu acil olan problemleri de çözmek suretiyle vatandaşımızın rahatlaması için, huzuru için, rahat için çalışıyoruz. Bu çerçevede çalışmaların yapılması sırasında Mehmetçik de ilk andan itibaren seferber oldu. İlk andan itibaren milletinin, vatandaşın yanına koştu ve elinden gelen neyse bunları yapabilmek için büyük bir azimle, büyük bir fedakarlıkla bugüne kadar çalıştı, çalışmalarını sürdürüyor. Bölgedeki birliklerimizi ilaveten gelen birliklerle beraber toplam 57 taburla, ki bu 40 binden fazla personel demek, teknik personel, uzman personel demek, bu işte elyak olan personel demek. Bunların buraya çeşitli yerlerden hem yurdumuzun içinden Kıbrıs dahil bulabildiğimiz ne varsa bu personelimizi buraya getirmek suretiyle, intikalini sağlamak suretiyle buradaki faaliyetlere olabildiğince destek sağlamak için azami gayret gösterdik. Başlangıçta bildiğiniz gibi en önemli konu arama kurtarmaydı. Bu konuda gerçekten personelimiz, uzman personelimiz büyük bir azimle, büyük bir gayretle elinden gelen gayreti gösterdi ve vatandaşımızın kurtulması için çalışmalarını yaptılar, gerçekleştirdiler ve birçok vatandaşımızın sağ olarak, yaralı olarak, sağ olarak enkazlardan çıkmasına da yardımcı oldular, katkı sağladılar ve başardılar. Hemen akabinde tabii barınma bir problem, arkasından efendim yeme içme problem, sağlık meseleleri problem. Bu konularda biz silahlı kuvvetler olarak, bakanlık olarak neyimiz var, neyimiz yok bunları ilk andan itibaren seferber etmek suretiyle vatandaşımızın yaralarının sarılması için gayret gösterdik. Bu manada şu anda bizim geldiğimiz noktada 109 mutfağımız bütün deprem bölgesinde efendim 41 seyyar fırınımızda vatandaşımıza 3 öğün yemek, sıcak yemek ve fırından ekmek sağlamaya çalışıyoruz. Başlangıçta 4,5-5 milyon civarında kamuya dağıtmak suretiyle ihtiyacı karşıladık. Fakat durum normalleştikçe, imkanlar arttıkça bunu sıcak yemeğe döndürmüş bulunuyoruz. Ayrıca banyo, tuvalet gibi ihtiyaçların da karşılanması için çamaşır, bu konuda da elimizdeki imkanların hepsini seferber ettiğimizin bilinmesini istiyoruz. Tabii bu arada gençlerimizin ihtiyaçları, bunun en başına gelen şey eğitim konusu. Milli Eğitim Bakanlığımızla, Milli Eğitim Bakanımızla yaptığımız koordinasyon çerçevesinde bütün bölgelerde, bütün il ve ilçelerde de olabildiğince Mehmetçik dershaneni açmak suretiyle, onları işletmek suretiyle gençlerimizin eğitimine olabildiğince katkı sağlamak için gayret gösteriyoruz değerli arkadaşlarım.
Bizim orada tabii başlangıçtan itibaren yaptığımız şey bütün ülke çapında, yurt içinden yurt dışından bir şekilde hava köprüsü kurmak suretiyle buraya gelecek olan arama kurtarma personeli başlangıçta, daha sonra yardım malzemeleri, daha sonra da personelin buraya intikali için hava köprüsünü kurmak suretiyle 70 civarında uçakla bu faaliyetleri, intikalleri destekledik. Aynı zamanda geri dönüşlerinde de bu uçaklarımız geriye doğru hastalarımızı, yaralılarımızı ve batıya gitmek isteyen, deprem bölgesine ayrılmak isteyen vatandaşlarımızı bir şekilde intikallerini sağladık. Benzer şekilde buna paralel şekilde de denize bir köprü kurmak suretiyle İzmir'den, Mersin'den, Antalya'dan İskenderun'a doğru her türlü özellikle bu büyük hacimli iş makinelerinin gelmesi konusunda gemilerimizin taşıma kabiliyetine yararlandık. Geriye doğru da bu başlangıçta hastanelerin, özellikle Hatay'da hastanelerin yıkılmış olmasından dolayı Antakya'da yaralılarımızın bir an önce sağlık tesislerine ulaşması bakımından da onların sevki konusunda, tahliyesi konusunda İskenderun gemimiz gerekli desteği, gerekli yardımı sağladı. Bilahare ihtiyacın devam etmesi nedeniyle iki gemimizi de hastane şekline çevirdik. Sancaktar ve Bayraktar gemimiz şu anda bildiğiniz gibi İskenderun limanında halkımızın hem ameliyat olarak hem efendim tedavi olarak gayretlerini gösteriyorlar. Şu ana kadar 150 civarında ameliyat gerçekleşti ve toplam 11 bin, 12 bin vatandaşımız da orada gerekli tedavi sağlandı. Bunlara ilaveten Kahramanmaraş'ta açtığımız Sahra Sıhhiye Hastanemiz de orada oradaki vatandaşlarımıza hizmetlerini sağlıyorlar. Helikopterlerimiz 70 civarında yine helikopterle de bu hava şartlarının elverişli olmasını müteakip İncirlik'e gelen, yurt içinden yurt dışından gelen yardımların doğrudan il ve ilçelerimizdeki, köylerimizdeki ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması için de oradaki arkadaşlarımız gerçekten büyük gayret gösterdiler ve hala o gayret devam ediyor. Bunun dışında burada akaryakıt ihtiyacının karşılanması için bizim depolarımızdaki seferi olarak kullanacağımız akaryakıtları açtık. Sadece kamu araçlarına değil, aynı zamanda vatandaşlarımızın da kullanıp ihtiyaçlarını karşılaması için onları destekledik, destekliyoruz. Ve de bu sosyal tesislerimizi bölgedeki ve bölge dışındaki sosyal tesislerimizi açmak suretiyle ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızı misafir ettik, etmeye devam ediyoruz. Diğer önemli konulardan biri de bu çok konuşuldu, konuşuluyor. Herkesin rahat etmesi lazım. Hiçbir şekilde Suriye tarafından Türkiye'ye doğru herhangi bir göç, herhangi bir intikal olmamıştır, yoktur. Böyle bir şey söz konusu değil. Böyle bir takım laflar çıktı, böyle bir takım rivayetler çıktı. Bunlar gerçekleri yansıtmıyor. Öyle bir şey yok. Aksine Türkiye'ye gelip, Türkiye'ye yerleşmiş Suriyeli kardeşlerimizden, vatandaşlarımızdan evini kaybeden, çoluğunu çocuğunu kaybeden, yakını kaybedenlerden, kendi ülkelerine, kendi topraklarına, kendi evine dönmek isteyenlerden takriben 40 bin, 42 bin civarındaki Suriyeli vatandaş efendim kendi ülkelerine gönüllü olarak ve güvenli olarak döndüler.
Arkadaşlar büyük bir sıkıntıyla, büyük bir felaketle karşılaştık. Fakat çok şükür gerçekten yani bizim milletimizin ne kadar büyük olduğunu bir kez daha gördük. Milletimiz ayakta. Edirne'den Van'a, Sinop'tan Mersin'e kadar milletimiz ayakta, vatandaşlarımız. Devletimiz ayakta, bütün bakanlıklarımız, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere, bütün genel müdürlüklerimiz, herkes, belediyelerimiz, valilerimiz, kaymakamlarımız bu normalleşmeye sağlama yöneldik şimdi. Biraz önce bakanımızın verdiği izahattan anlaşılacağı üzere gerçekten durumun aciliyetinin farkındayız. Durumun efendim öneminin farkındayız. Burada vatandaşlarımızın bir şekilde barınak sorunun halledilmesi, esnafımızın, iş insanlarımızın bir an önce iş hayatını başlatması, öğrencilerimizin bir an önce eğitim öğretime başlamaları. Bu konuda yapılması gereken ne varsa bunu yaptık, yapacağız. Bu yaraları biz saracağız. Bu vatanın evlatları saracak. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Karamsarlığa, kötümserliğe, ümitsizliğe asla yer yok. Gerçekten milletimiz büyük, devletimiz büyük. Hep beraber omuz omuza, efendim tek yumruk ve tek yürek olarak inşallah bu felaketin de üstesinden geleceğiz. Tarihimize baktığımızda birçok mücadelemiz olmuştur. Birçok sıkıntımız olmuştur. Bu sıkıntıları nasıl atlattıysak, nasıl başardıysak inşallah bunları da efendim hep birlikte omuz omuza çalışmak suretiyle ve hedefe yönelmek suretiyle bunların üstesinden geleceğiz. Ben bir kez daha hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Sizlere sabır, güç, kuvvet diliyorum. Ve bütün milletimizin başı sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun. Sağ olun, var olun.
Efendim, Sayın Bakan, Muhammed Yılmaz, Çevre Bakanımıza bir sorum olacaktı müsaadenizle. Kentsel dönüşüm konusunda bahsettiniz biraz önce. Özellikle Türkiye'de, İstanbul'da özellikle kentsel dönüşümün hızlanması gerektiğini pek çok ülke yaptı. Bu kentsel dönüşüm yasasında da Çevre ile ilgili yükselttiğiniz.